Herkese merhaba sevgili izleyenler. Akın Karavan yeni videolarıyla sizlerle. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca web sitemiz yakında hizmete girecek. akınvan nokta com bizim resmi web sitemizdir. Bilginiz olsun. Şimdi araçlarımız, yeni araçlarımız gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Bunlar şimdi daha araç var ama bunlar şimdi bugün işleme alınacak araçlar. Hepsinin sırayla film işlemi olsun, yer döşeme, zemin döşeme işlemleri olsun, sırayla olacak. Şu anda Renault Master içerisinde ısı yalıtım malzemesi döşeme işlemi var. Ustalarımızın yanına gidiyorum. Şu anda ustalarımız bize ne işlem yaptıklarını anlatacaklar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ustalarımız burada.
Kolay gelsin.
Ee, Akın Karavan sahiplerinden Erhan ustamız bize ne işlem yaptığını anlatacak. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Şöyle biraz hafif kameramı aşağı indireyim.
Ee, şu anda biz arabamızın iç izolasyonunu yapıyoruz, ısı yalıtımını.
Evet.
Ee, bunu anlatayım size.
Tamam.
Ee, bu on sekiz yirmi milim.
Şöyle gösterelim.
Evet, yirmi milim. Ee, yanmaz, ısı geçirmez. İçi kauçuk.
Yanmaz malzeme. Tabi. Dış tarafından da e, aracın aracın yüzeyine yapışıyor.
Evet, diğer tarafından yapıştırmaz. Kesin. Yani atma olayı yapmaz. Ee, bundaki amaç nedir? Şimdi arabamız döşendikten sonra bu sıcaklarda girdiğin zaman arabanın içi soğuk hava deposu gibi.
Evet.
Yani bu şekilde e, yani yani
E, kışın da sıcak olur. E, yani sıcağı soğuğu dışarı içeri verme olayı olmaz. Evlerdeki yalıtımlar gibi düşünelim.
daha önceki sistemlerimizde taş yün kullanıyorduk. Baktık bizi üzmeye başladı. Biraz pahalı ama masraflı ama hem işimizi kolaylaştırıyor hem kullanım açısından daha da e, güzel bir işçilik çıkarıyor. Şimdi e, yapılmış olanlar mesela bura niye kapladı diye sorabilir. Burası mutfağımıza geldiği için burada ocağımız olacak. Hem dışarı hem cama ısıdan dolayı yapmasın.
Evet.
Burası da banyomuz. Buraları boş bırakıyoruz. Burada sürün camlarımız olacak. Sinekliklerimiz olacak. Kaplandıktan sonra her iki tarafta. Ee, burada bir oturma grubumuz olacak.
Yani amacı söylüyorum, ne, niçin nerelere buralar boş diye sorabilirler o yüzden. Bu direklerin altına ince izolasyon yapacağız. İnce çift taraflı bant kalınlığında.
Evet.
Çünkü neden? Araba hareket ettiğinde lambirimiz esneme, gıcırtı, yani bir ses olayına karşı engellemek amaçlı. İşte buraları dolduracağız e, komple bu şekilde. Tavanlarımızı aynı yapacağız. Hem ayrıca e, bunun bir özelliği daha var. Kablolar altında kaldığı için içerideki kabloları koruma amaçlı. Yani taş yünde e, sıkıntı oluyordu.
Evet.
Bu sistemde bir sıkıntı yaşamadık. E, üç dört arabamızı böyle yaptık. Bundan sonraki sistemlerimiz bu şekilde olacak.
Tabii benim de e, soracaklarım var mı diye bakıyorum ama bir taraftan şimdi zaten ben sormaya gerek kalmadan siz hepsini tek tek sıraladınız. İzolasyon malzememizi e, sırayla anlattınız zaten.
Filmci
Şimdi film ustası, araçların filmlerini çeken Özlem Usta da burada.
Evet. Selamlar.
Ustam nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah iyi. Sizler nasılsınız inşallah?
Diğer aracın filmini çekiyordun. Tam ben gelecektim yanına.
Evet.
Ee, sen de şu anda e, folyoya yardımcı olmaya geldim.
Teşekkür ederim.
komşu olarak komşulara
Ee, aynen öyle, komşu olarak.
Evet, Allah razı olsun.
Şimdi tavan malzemesini ben de şöyle dışarı çıkayım.
abi orada
Gördüğünüz gibi tavan izolasyon malzemesi yapıştırılıyor.
İçine girsin. Demirin içine girsin şuraya.
Şuraya oturalım o zaman.
Bak oradan oturtup oturtur abi.
Erhan abi önce.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapışma olayı, yani düşme olayı kesinlikle ısıya dayanıklı olduğu için böyle bir sıkıntı yaşamazsınız yani. Hem aracımızın muhafazası, hem ısıdan, hem soğuktan, e, kabloları korumadan kapanacak.
Şu köşeyi de kapatacaksın değil mi usta?
Buralar kapanacak tabii.
Tamam.
Bura komple kapanacak.
Ben böyle biraz detaycıyımdır da o yüzden soruyorum tek tek.
Yok e, zaten e, şimdi kaplandıktan sonra da e, çekim isteyeceğim sizden. Göreceksiniz sadece direkt hariçleri. Onların da özel bir malzememiz var. İki tarafı yeşil şekilde. Bu direkleri onunla kaplıyoruz. İnce. Yani bu kalınlığı koyduğumuz zaman ne olur?
Evet.
Bizim aracımız biraz daha daralma olur.
Tabii daralma.
Çünkü üzerine lambiri gelecek. Böyle gömme yapıyorum. Gömme yapmak daha iyi.
Şu e, parkelerin altına, evdeki kullandığımız parkelerin altına kullanılan malzemeyi mi koyacaksınız oraya?
Öyle değil. Bizim yapış onun kalınlığında ama e, yapışkanlı. Aynı bu sistem.
Yapışkanlı.
Daha incesi üç milim. E, bu aracımızı şunu da söyleyeyim. Altıda e, laminat yapacağız bunu.
Zemin laminant olacak.
Laminat olacak. Diğer araçlardan biraz daha farklı düşündük bunu. Aracımız kısa Renault Master olduğu için
Evet, Renault Master'lar biraz e, küçük düşüyor.
e, evet e, on dört metre, on beş metre, şey on üç metre küp olması lazım.
Yani bu şekilde gidiyor bak görüyorsunuz. Hem işçiliğimizi kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi bak kablolarımız altında kalıyor.
Evet.
İçeriden olan tabii yanma, yani kesinlikle yanma olayı yok.
Yanmaz malzeme olduğu için de tabii biraz daha güvenli. Taş yününde de gerçi yanma yok ama biraz
Şöyle isterseniz bak şöyle yakından bak kesinlikle görüyorsunuz ısıyı.
deneyelim.
Yani kabarma olur ama yanma olayı kesinlikle yok yani.
Ya birden parlama, tutuşma yok.
Yani ateş yok kesinlikle.
Tamam, teşekkür ederim ustam. Ee, Özlem ustamıza da kolay gelsin. Ee, Renault Master aracımızın e, şu anda iç izolasyon işlemleri tamamlanmakta.
Teşekkür ederiz.
Ee, birazdan da Özlem Usta zaten diğer e, araçlara cam filmi çekecek. Bir önceki videolarımızda da paylaşmıştık sizinle.
Bunun filmlerini de yapacağız.
Ee, şimdi yeni bir aracımızın daha cam filmlerini çekecek. Onu paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın diyorum.